Merhaba arkadaşlar, yeni videoda tekrardan sizlerle birlikteyim. Videomuzun konusunu geçmeden önce tabii ki her zamanki gibi siz değerli dostlardan bir ricam olacak. Henüz kanala abone olmamış olanlar varsa aramızda, videonun sağ alt köşesinde abonelik butonumuz mevcut. Abonelik butonuna tıklayarak abone olursanız sevinirim. Abone olduktan sonra bildiri butonunuzu açmayı unutmayın. Bildiri butonunuzun açık olması demek daha sonra paylaşacağım videolardan erken haberdar olmanızı sağlayacaktır. Ayrıca açıklamalar kısmında İnstagram, Facebook, Twitter adreslerim mevcut. Onları takip edebilir, abone olabilir, iletişime geçebilirsiniz arkadaşlar. Ee, bu arada bir anket sorumuz gelsin. Pandemiden dolayı İnternet üzeri alışverişleriniz arttı mı, azaldı mı? Arttı diyenler beğeniyor. Hayır, azaldı diyenler yorumluyor. Farklı görüşüm var diyenler yazıyor. Bakalım aramızda kimler ne düşünüyor. Evet arkadaşlar, kargomuzun ambalajını açtık. Ee, bu bir test cihazı arkadaşlar. Ee, kablo test cihazı siparişi verdik. Satıcı sağ olsun zarar görmesin diye şöyle bir karton içine sarmış ekstradan. Daha önceki emektar test cihazımı bozdum arkadaşlar. Onu dile getireyim. Yenisini almak zorunda kaldım. Bozmamın sebebi de tabii ki bu dokuz voltluk pillerle gerçekten başımın dertte olmasından kaynaklı. dokuz voltaj pil yerine on iki volt kullanarak çalıştırmaya çalıştım. Tabii ki enerji fazlalığından dolayı cihazı yaktık. Cihazı yakınca yenisini alıp farklı bir model aldık daha doğrusu. Bu biraz daha üst model. Tabii ki daha sonra sizlere, bu arada kutumuz açık halde gelmiş. Daha sonra sizlere ben ürünün kullanımı ile ilgili ayrıntılı bilgiler vermeye çalışacağım. Şu an için kutu açılımını, içinden çıkacakları sizinle paylaşacağım. E, merak edenler varsa yaklaşık elli yedi T L'ye mal oldu kargo dahil bana. İnternet üzerinden sipariş verdim arkadaşlar. Hızlı bir şekilde geldi gerçi. Ben bu kadar hızlı beklemiyordum kargoyu. Arkadaşlar modeli e, M yetmiş yedi yüz yirmi altı A T diye geçiyor. M yedi yüz yirmi altı A T. R J kırk beş T X diye geçiyor birinci e, kutup. Ondan sonra U S B T X, U S B B B T X, R J kırk beş Rex, U S B Rex, e, T X L E D diye Rex L E D, Off Test, Auto Test demiş arkadaşlar. Test Key, Auto L E D, Battery L E D, Battery Box, Romete, e, R J kırk beş Rex, Romete, U S B Rex, Romete L E D demiş arkadaşlar. Kutumuz bu şekil arkadaşlar. Hadron diye geçiyor.
Gerçi bunların farklı, hepsi hemen hemen aynı model. Sadece Çin'den getiren firma kendi ismini atıyor. Zaten burada Made in China belli bir şekilde yazılmış arkadaşlar. Hepsi Çin'de üretiliyor. Herkes kendine göre bir isim atıyor. Kimisi malzeme kalitesini iyi yapıyor. Kimisi malzeme kalitesini kötü yapıyor. Bakalım bizimki nasıl bir şey çıkacak. Şöyle kutumuzdan çıkartmaya çalışacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kutu açılışını şöyle bir göstereyim. Gerçi kutumuz açık geldi. Şöyle kutumuzdan bakalım ne çıkacak. Açık olan kutumuzdan. Ürün bu arkadaşlar. Şöyle bir korumanın içerisinde. Artı şöyle bir kullanım kılavuzu tarzı bir şey çıkıyor. İlk önce buna bir bakalım. Bir şeyler yazılmış mı acaba? Evet arkadaşlar. Basitçe bir kullanım kılavuzu. Çince arka tarafı. Daha doğrusu ön tarafı. Burada İngilizce arkadaşlar. Türkçe dil desteği yok. Ama şekiller falan çizilmiş. Yani kullanım kılavuzuna da çok fazla ihtiyaç duyacağınızı zannetmiyorum. Sonuçta az çok hepsi birbirinin aynısı. Yani çok fazla e, kafa karıştıracak özellik yok bunlarda. Arkadaşlar şöyle siyah bir parça gördüğünüz gibi cihazımız. Şöyle göstereyim hatta. Burada internet kablo girişlerimiz, e, bu telefon port girişimiz arkadaşlar. Telefon e, internet yani telefon kablosu dört çıkışlı telefon kablosu. Burada ise sekiz çıkışlı sekiz çıkışlı e, kablo arkadaşlar. Burada artı telefon internet, pardon arkadaşlar, şu e, dört çıkışlı telefon, şurada tekrar dört çıkışlı telefon, şurada arkadaşlar sekiz çıkışlı internet LAN kablosu, şurada da sekiz çıkışlı internet LAN kablosu. Yani hem isterseniz e, direkt cihaz üzerinden, aslında bu güzel bir özellik. Eski cihazımda e, direkt şu aparatı kullanmak zorunda kalıyordum. Şu da herhalde geçirmelidir. Sökebilsem nasıl söküldüğünü. İlk defa birlikte açtığımız için arkadaşlar.
Sökme konusunda evet biraz acemilik çekiyorum. Şu şekilde sökülüyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Hata yaparsanız kırabilirsiniz. Yalnız plastik e, malzemesi ilk cihazım kadar kaliteli gibi bir şey değil arkadaşlar. E, ilk cihazımdan farkı bunun üzerinde e, U S B portu var arkadaşlar. U S B kablolarınızı bununla test edebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi e, U S B çıkışımız, yani bu yazıcı başlıklı U S B ucu ve U S B'nin kendisi arkadaşlar. E, U S B kablolarınızı test edebilirsiniz. E, hatta ilerleyen zamanlarda buna ekstra özellik kazandıracağım. E, arkadaşlar bunu da ilerleyen videolarımda sizinle paylaşacağım. Ama şu an için bu haliyle kullanacağım. E, sadece amacım burada size cihazı ayrıntılı göstermekti. Arkadaşlar bu aparat kablo örnek olarak uzak bir mesafeden kabloyu test edeceksiniz. E, yani bu aparatı kullanacaksınız. Ama e, hemen cihazın üzerinde internet L A N kablonuzu test etmek istiyorsanız gerçekten ince bir düşünce yapılmış. Direkt buraya ve buraya takaraktan tahminimce, çünkü şu an görülen e, odur arkadaşlar. sekiz e, çıkışlı iki adet port yerleştirilmiş internet L A N kablosu, kat altı internet e, kablomuzu direkt cihaz üzerinden de test edebiliriz. Tabii ki bu aparat üzerinden de test edebiliriz. E, gördüğünüz gibi aparata da arkadaşlar ışıklar yerleştirilmiş. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve G ve yine G arkadaşlar. Cihazda da aparatta da mevcut. Aynı zamanda bu R X U S B e, kabloları için yine ışıklar yerleştirilmiş. Yalnız U S B de cihaz üzerinden test ediyor arkadaşlar. Burada ekstra girişi yok, bilginiz olsun. Cihaz üzerinden olması iyidir. Nasıl olsa U S B kablolar kısa olur. Yani uzun mesafelerde kullanılmadığı için ekstra buna ihtiyaç duymazsınız. Ama dediğim gibi e, uzun mesafelerde hem telefon hem internet L A N kablosu için buna ihtiyaç duyacaksınız. Ama kısa mesafelerde sadece internet L A N kablonuzu test etmek istiyorsanız şu iki çıkıştan faydalanabilirsiniz. Şöyle bir tuş mevcut arkadaşlar. Otomatik kendini kapatıyor. Bu arada cihazla birlikte pil gelmiyor, bilginiz olsun. Şöyle şunu da göstereyim. Plastik malzemesi çok kötü arkadaşlar gerçekten. Elde kalacak gibi duruyor. Yani arkadaşlar malzeme kalitesine de baktığımız zaman şu anakart e, malzemesine de yine büyük ihtimalle, tabii içini açmış değilim, bakmış değilim ama tahminimce kart üzerine işlemci yerleştirmişler. Yani benim daha önce bozduğum cihazım gibi kolay bozulmaya e, müsait bir cihaz arkadaşlar. Hassas davranmanızda yarar var. Ayrıca eski cihazımda bir e, kılıf gönderilmişti. Deri olmasa da plastik bir kılıf, koruma kılıfı. Bunda o da yok arkadaşlar. E, basit ve kaliteden biraz gerçekten yoksun. Yani gördüğünüz gibi nasıl E, bayağı bir zorluyor. İşlevsel olarak iyidir arkadaşlar ama e, maalesef plastik kalitesi çok kötü. Gerçekten kötü. Hani elinize aldığınız zaman e, bayağı berbat diyebilirim. Sadece gördüğünüz gibi plastiği bile yerine oturmakta zorlanıyor. Tek özelliği arkadaşlar bunun, yani avantajı U S B kablonuzu e, cihaz üzerinden test ediyor olabilmeniz. E, elli yedi liraya vermiş olduğunuz para karşılığı. Ekstradan e, internet LAN kablonuzu sadece cihaz üzerinden test ediyor olabilmeniz. Yani bunu buna gerek duymaksızın tabii ki bunun da işlevi vardır. Ve yine maalesef dokuz voltta çalışıyor arkadaşlar. dokuz volt pil e, ile çalışıyor ve dokuz volt pilleri temin etmek, kullanmak, bitirmek, şarj etmek diye bir şey yok. Şarjlı pilleri mevcut dokuz pille, dokuz voltlukların pahalıdır. Ama ben size arkadaşlar ilerleyen zamanlarda dokuz volt pil olmadan şarjlı pili nasıl kullanabileceğinize dair bir e, deney yapacağım. Bunu hem kendim kullanacağım hem de size öneri olarak paylaşacağım. Tabii ki kanala abone olun. Gözünüz kulağınız bende olsun arkadaşlar. Çünkü ilerleyen zamanlarda o videoyu da paylaşacağım. Hem kendim faydalanacağım. Yani kendim faydalandığım bir şeyi sizlere de paylaşıp sizin de faydalanmanızı sağlayacağım. Evet arkadaşlar, cihaz bu. Ürün bu. Ee, elli yedi liraya değer mi? Bugünümüzün şartlarında gerçekten değmez. Kalitesi çok düşük. E, açık ve net söylüyorum arkadaşlar. Keşke e, yüz on liralık e, ekstra e, saklı kabloları, yani elektrik kablolarını test eden bir cihaz alsaydım daha iyi olurdu. Yani bunu aldığım zaman bu plastik kablosu e, neredeyse elli yedi lirayı boşuna verdim hissi yarattırdı bende. Çünkü yüz on liraya çok daha güzel ve profesyonel, özellikle e, sıvı altı kablolarını dahi test edebileceğiniz, bulabileceğiniz e, cihazlar satılıyor. E, yani yüz on lira baktığımız zaman elli yedi lira neredeyse yarı fiyatına bu ucuz e, ürünü maalesef e, satıyorlar. Çok ucuz aslında, on on beş yirmi T L'lik bir üründür. on on beş T L kargo masrafı ve ürün masrafı da dediğiniz zaman iki katına çıkmış oluyor. Bir de pandemi olayı olduğu için yani on liralık yirmi liralık ürünleri maalesef bu fiyatlardan satıyorlar. Evet arkadaşlar, ihtiyacınız varsa alınabilir. Plastik kalitesi dediğim gibi eskiden almış olduğunuz on beş yirmi T L'lik sadece internet LAN kablosunu ve telefon kablosunu test eden cihazlardan çok kötü. Hemen hemen anakart yapıları aynı. Sadece ekstra özellik olarak U S B test özelliği var ve kable tester diye isim yazılı üzerinde, ama kutu üzerinde Handron Hondron, Handron neyse artık bir etiket yapıştırılmış. Yani Türkiye'ye getiren firmadır büyük ihtimalle. Anlatacaklarım bunlardan ibaret. Sürçülisan ettiysem affınıza sığınıyorum. Yeni videolarda görüşmek ve buluşmak dileğiyle arkadaşlar. Lütfen kanalıma abone olmamış olan dostlar varsa aramızda abone olun. Abone olduktan sonra bildiri butonunuzu açıp beğenin arkadaşlar. Çünkü bu tarz videolar sizlerin desteğiyle varlığını sürdürüyor. Tekrardan soruyorum. Pandemi dolayısıyla internet alışverişleriniz arttı mı diyorsanız beğenin. Artmadı diyorsanız yorumlayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Dostça kalın. Sevgiyle kalın dostlar.